Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Telefonda tabii ki de. İlk videomuz, birazdan konulara geçeceğim ama öncelikle şu ortadan bir şeyler kaptım. Kedi gitmesin. Ya tek bunu kapabilmişim. Dere dere deren dön dere. Lan dönme o tarafa. Şimdi neyse, telif yiyeceğiz şimdi, şarkı söyleme Gökhan. Taş kılıç işte aradığımız şey. Vay. It's a şey. Ne diyorum lan? He, konulara geçelim saçmalamaya başlamadan önce. İlk videomuz. Kanalımızda ne tür videolar olacak? Minecraft'ı ben bilgisayarda da çekeceğim. Ama telefonda da çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben Minecraft'ı telefonda oynamayı seviyorum. Ama bilgisayarın yerini tabii ki de tutamaz yani, beklenemez de tutması. Neyse, o adam kaçsın. Zaten benim taş kılıcım var. Ondan çıkacak hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yayı boşu boşuna aldım. Bu serverda yay kullanılmıyor. Bilen arkadaşlar varsa bilir yani. Yemeğimiz yok. Çok güzel. Bilgisayarda neler çekeceğim? CSGO çekeceğim. League of Legends çekeceğim. Bir de arada sırada gelecek olan değişik oyunlar çekeceğim. Yani her türden değişik. Bir ondan bir bundan oyunlar çekeceğim. Oh, bu adam hacker. Allah, hacker. Abi. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ben keşke bu serverda da MCSG gibi report etme olsa. Görüyorsunuz. Adam speed hack açtı. Gördüğünüz üzere. Yani başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Şuna team desem mi ki? 2,5 kalbim var. Büyük ihtimalle gelecek. Team deyip ihanet etsem mi ki? Bak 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 bak. Görüyor musun? Ne yaptı o? Gitti değil mi oraya? Allah'ım sen bizi iyi insanlarla karşılaştır ya. Bilgisayarda CSGO çekeceğim. Ayıptır söylemesi, CSGO prosuyum yani. İyi oynadığıma inanıyorum ve oynuyorum da. Böbürlendim biraz, sus lan. İşte Sonra League of Legends çekeceğim. Dereceli oyunlar. CSGO'da da zaten rekabetçi gireceğim dereceli. O da dereceli oluyor onda. Sonra ne çekeceğim? Telefonda Minecraft çekeceğim. Yine telefonda değişik oyunlar çekeceğim. Bilgisayarda değişik oyunlar çekeceğim. Onun dışında arada sorarım size istediğiniz tür, istediğiniz seri var mı diye. Siz de söylersiniz. Ben de çekerim. Oraya çıkmaya uğraşamayacağım şimdi. Bura kapalı değil mi telefon olduğu için. Aha yemek. Kurtulduk. Nasıl gülüştü lan o. Kurtulduk. Lan. Lan. Yanlışlıkla seni açtım. Lan bu zaman mı olur? Sen çıkmayacağım oraya artık. Uğraşmayacağım. Gidiyorum ben ya. O kadar uğraştım oraya çıkmak için. Girdiğimde chestler yenileniyor lan. Bu arada buraya girerken görmedim. Yorumlara yazmayın yani. Ben de fark ettim, unuttum oraya girmeyi. Açılma artık, seni şuraya alayım. Armorumuz berbat. Kılıcımız desen. Oo, 2 diamond'ımız var mı? Stick var mı? <gasps> Stick yok. Şaka. Bu şaka değil mi? Nereye bakıyoruz? Neyse. Yeter bu kadar şey. Şimdi pastayı şuraya alalım. Oo, dur bekle bekle bekle. Bak şimdi armorumuz da iyi oldu işte. Son söyleyeceğim bir şey daha var. Bilen vardır aranızda çok fazla. Biliyorsunuz RG Challenge diye bir şey var. RG Challenge. İsmet abi çıkardı. Rolling Game. Telefonda tam olmuyormuş ama oluyormuş. Ben bir tane arkadaşım telefondan çektiği RG Challenge videosu izlerken gördüm. Yoruma yazmış İsmet abi işte tam olmaz ama gene de kabul ederim demiş. Diğer videoda RG Challenge yapacağım. Sonra bilgisayarda da yapacağım aynısını. İki kez yapmış olacağım.
Başka, son bir şey daha var. Kanal sadece ben varım, tek çekiyorum yani. Kanal tamamıyla benim. Başka ortak falan yok. Ben zaten ondan da bahsetmeyeyim ya. Neyse. Gençler, ortak kanal sıkıntı. Size açmanızı önermiyorum. Neden bahsettiğimizi aranızda anlayanlar vardır. Şu fazlalıkları da chest'e koyayım. 3 diamond'ımız var ve stick'imiz yok. Çok güzel. Bu arada telefondan Minecraft'ta Survival'da çekeceğim. Doğru söyledim değil mi? Survival. Survival. Tamam. <laughs> Böyle söyleyince garip oldu. Survivor. Gönüllüler. Neyse. Videoları tek başıma, telefonda tek başıma çekeceğim. Bilgisayarda yanımda arkadaşlarım olacak. Sıkılmayacağım. Mesela CSGO'da yanıma 2 tane kişiyi alacağım. Öyle çekeceğim. Stick. Koş. Bekle, şurada chest var mı? Chest var gibi gözüktü. Şimdi ortaya kadar gideceğiz. Şu telefondaki veya tabletteki Minecraft'ta koşma olsa iyi olurdu be. Az önceki gördüğünüz adam koşma hilesi yapıyor. Deathmatch. Garip. Size Deathmatch'te çakmağınız varsa yapacağınız taktiği göstereyim. Vay. Anasını. Ah. Ya. Neyse arkadaşlar. Deathmatch'e kaldım. Son 3. kişi oldum. Ben bu videoyu atacağım. Çünkü o kadar konuştum ve iyi oynadığıma da inanıyorum yani. Adam kesememiş olsam da yani Deathmatch'te gördüğünüz üzere yaktım herkesi. Ama herkesten fokus yedim.
Size onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Deathmatch'te işte benim yaptığım gibi yapın ama böyle işte kendinizi bir köşeye alın ama tam ucunu almayın işte o köşenin. Yoksa adam ateşi içinden geçer, gelir vurur düşürür. Ya adam belki ölmeye göz almıştır, öyle yapar veya yapmaz. Ama siz gene de köşeye o kadar yakın durmayın, az yakın durmaya çalışın. Ondan sonra yakın, kimse size gelemez. Sonra adamla iki kişi kaldı aldığınızda da gidip o dalıp yakarsınız. Yani dalıp alırsınız işte, kazanırsınız. Statsıma bakabilirsiniz burada. Ben burada bayağı fazla oyun kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum yani. Atarsanız sevinirim. İyi günler, kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Kapatamadım. <laughs> Neyse, tekrardan hadi görüşürüz.